Merhabalar. Merhabalar efendim. Bulaşıkları yıkadım. El bezlerini yıkadım. Aruşka kızımın tabaklarını mis gibi yaptım. Pırıl pırıl. Ha, mandalina yiyorum. Burada efendim az sonra ne yapacağım? O da montajlama yapacağım. Yani menü montajlama olacak. Nereye gidiyoruz? Tabii ki hemen şöyle her taraf tertemiz. Hı. Önce şöyle bir tek dişin odası. Birazdan canım menü. Ha. Ah bu televizyon bozulmasaydı kurbani lay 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 lay. Bu işte bu. Bir tane bu, bir tane de aşağıda var. Burada da temizlik yapıyorum yani temizlik yaptım hal. Yok daha yapmadık şeyi. Menü montajlama olacak. Evet. Görüyorsunuz efendim. Alafranga. Şu duvarlar kaldı efendim işte fayans mayans. O da Allah izin verirse kurban oldum Allah. Elime para geçerse şey yapacağım. Burası banyo. Görüyorsunuz efendim. <laughs> Şu alafranga. <laughs> Evet. Şöyle. Ondan sonra ay Cüneyt Mehmet dayıyla uzak durun, uzak durayım bari. Uzak durayım. Dur şöyle geçeyim bir tek diş. Evet efendim, burada Arışkan var. Güzel kızım. Burada efendim.
Ondan sonra ne var, ne var, ne var? Ha, evet şu an ben mutfaktan sorumluyum. Ağır olan şeylerle yardımcı oluyorum. Beraber taşıyoruz, ediyoruz, yerleştiriyoruz efendim. Ama ben diyorum ki ne? Şöyle şu koltuğu, şu tek koltuk var ya, onu şuradan, şu sehpa zaten dandik sehpa. Ayağında kondura yar gelir dura dura. Ve şöyle geçelim efendim odaya. Görüyor musunuz efendim? Burası da böyle. Kıyafetlerim. Efendim kışlıklar ayrıldı. Yazlıklar burada. Aa, şu niye öyle durmuş ya? Şunu şöyle düzeltelim ki. Hah. Burada da koskoca bir ayna efendim. Görüyor musunuz aynayı? Annesi almaz mı yani? Şimdi hanıma gönderiyor. Feride gönderdi. Ondan sonra Günnur, ben sadece Pinepol kalkıp da hani diyorlar ya Sibel Baysal pizza veriyor. Olur mu canım? Kızımın mamalarına bakınız efendim. Hatta Günnur hanımefendiden de yola çıktı. Yaş mama, refleks. Hani yaş mama var ya, o bitti zaten. Tabii canım. Bir de ben vadideki köpekleri götürüyorum bu 15 kilolukları, şunları. Aha, ben kendim alıyorum.
Ben kendim alıyorum bana gelen. Ben sadece bana gelen şeyle geçinmiyorum. Anlatabildim mi canım? Bir de gözlüğümü şöyle çıkartayım da insanlar anlasın. Hani diyorlar ya, aa Sibel Baysal ne kadar böyle bize meraklı. Ya bırakın Allah aşkınıza. Ben başkaları gibi reklam yapıp da işte ben bu köpeği veya bu kediyi besliyorum anlamına gelmiyor bu. Bundan dolayı tabii ki yani kızımın maması ayrı, buradaki kızımın Aruşka'nın maması. Buradakiler de efendim ben alıyorum, vadiye götürüyorum. Görevliye veriyorum. Oradaki vadideki büyük köpekler, küçük köpekler artık neyse artık onlara efendim. Evet. Görüyorsunuz. Zannetme ki unutamam, bu gönlümü avutamam. Ataşlarda yansan bile gönül yaramı saramam. Vay. Ben kimleri unutmadım, seni de unutacağım. Ecel gelip bulsa bile beni senden alacağım. Ben kimleri unutmadım, seni de unutacağım. Ecel gelip bulsa bile beni senden alacağım. Vay. Başıma talihsiz bir olay gelmişti efendim. Sevgili Zeynep Hanımefendi bugünümü kutladı. Kendisine teşekkür ediyorum. Fakat çok üzüldüm. Üzüldüm derken yani ben bunu da burada taşıyorum duvarımda. Ama şunu da söylemek istiyorum efendim.
10 Kasım Atatürk yıl dönümü. Yani ben 9 Kasım'da doğum günüm. 10 Kasım'da da ne tekniş ölüm yıl dönümü oluyor. Mustafa Kemal Atatürk'ü de buradan saygılarımla, sevgilerimle anıyorum efendim. Evet. Başka, evet mis gibi. Şimdi diyorum ki ne? Şey yapacağız. O halı kirli. Yarın yeni mi çıkarttın?
Kirliler bu. Yeni çıkanlar.
Yeni çıkarttım. Buradaki yerdeki değil.
Dün açık bunlar.
Nerede öbür halı nerede?
Öbür kirliler öbür tarafta.
Aa, bu yeni mi?
Yeni bu.
Hmm. Kardım de bu o zaman. Ne yapayım tekniş? Ay tekniş bana Ahu Tuğba, Nuri Alço gibi şey mi lıktı bana? Panda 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 panda. <laughs> Ay ay efendim bir de şöyle yapayım. Alma attım yuvarlandı. Oy oy. Gelin kızlar çaydan geçecek. Bebek ölmüş kefen biçecek. Nennim oğul, nenni yavrum yavrum, nenni oğul, nenni yavrum yavrum, nenni bebek. Sana bebek diyemedim, kalkıp meme veremedim. Nenni oğul, nenni yavrum yavrum, nenni oğul, nenni bebek. Sana bebek diyemedim, kalkıp meme veremedim. Nennim oğul oğul, nenni yavrum yavrum, nenni oğul, Bebek. Efendim bir tane de kızıma gelsin şöyle. Ha. Bir taş attım pencereye, tık dedi. Anası çıktı, Arışka evde yok dedi, vay vay. Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay. Kız senin için 15 sene yatalım mı vay vay. Demirciler demir döver ocakta. Şimdiki Aruşka ne güzel olur Sibel'in yanında. Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay. Kız senin için 15 sene yatalım mı vay vay. Evet efendim. Aruşka'yı da şöyle bırakalım. Buradan da efendim Gülnur Hanım'a daha önceden zaten göstermiştim ama eski eşim gelmişti. Boya badana yapıyordu burada. Bunu yollamıştı. Allah izin verirse yine Aruşka'ya yaş mama siparişi verdi. Onu da kargoya mesaj geldi zaten bana. Evet. Ha. En son gel şöyle bir halay çekelim, ondan sonra kapatalım. Gel. Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna.
Düştüm uğruna, düştüm uğruna.
Sesim incuna mı kaçtı?
Bu sevdalar boşuna, ne bu sevda boşuna. Belalım, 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 belalım. Le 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 le. Lar boşuna, ne bu sevdalar boşuna.
Yık lan laminat parkeyi.
Belalım, belalım, belalım.
Aman!
Le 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 le.
Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Sek sek neydi lan? O aman! Bak şimdi gel şöyle. Dünya malı eldeyken hep düşmanlar dost olur. Elde bir şey kalmayınca dost bile düşman olur. Zengin fakir olsan da hepimiz bir insanız. Sen de 9 aylıksın. Söyle nedir farkımız?
Ben de.
Şu 3 günlük dünyada bir gün sen de göçersin. Kefenin cebi yok ki.
Serveti götüresin. İstedim vermediler, sen fakirsin dediler. Sen fakirsin dediler. İstedim vermediler, sen fakirsin dediler. Sen fakirsin dediler. Aldılar Hazal'ımı bir zengine verdiler. Bir zengine verdiler. Bir zengine verdiler. Lele Hazal canım Hazal, seni sevirem Hazal, sana hayranım Hazal, seni sevirem Hazal. Ne yerim ne içerim, Mecnun gibi gezerim, Mecnun gibi gezerim. Ne yerim ne içerim, Mecnun gibi gezerim, Mecnun gibi gezerim. Aldılar Hazal'ımı bir zengine verdiler, bir zengine verdiler, bir zengine verdiler. Ankaralıyım. Kaç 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 kaç. La la lay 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 la la lay. Lay la la lay la la lay la la lay lay. La la lay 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 la la lay. La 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 lay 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 la la lay lay. La la lay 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 la la lay. Lay la la lay la la lay la la lay. Hoppa! <laughs> Efendim. Nasıl oldu? Beğendiniz mi acaba? Diyerekten ne yapıyor Mehmet abi orada? <coughs> Selam. Ankara çok soğuk vallahi. <coughs> Temizlik yapıyoruz. Bir yandan da şimdi şeye gireceğim. Mutfağa gireceğim. Bilmiyorum güzel oldu mu? Olmuştur tertemiz ya. Vallahi billahi. Evet efendim. Bizi kim sevindiriyorsa kurban oldum Allah onu da sevindirsin. Onları da sevindirsin. Bizler hakkında kim hainlik, kötülük düşünüyorsa kurban oldum Allah. Aruşka da başrolde olmak üzere annesi Sibel Baysal. Yani evet, şöyle kapatalım efendim. Şöyle az sonra zaten huzurlarınızda olacağız. Şöyle efendim. Bu benim kraliçem. Gel.
Tektir. Hele neni neni neni, uyuyor musun? Gözünün yaşıyla yavrum büyüyor musun? Büyüyor musun? Büyüyor musun? Alıkma sipsiyi. Neler çektim, neler neler biliyor musun? Biliyor musun? Bizi böyle edenlerin yüzü gülmesin. Ah, yüzü gülmesin, yüzü gülmesin. Neler çektim, neler neler biliyor musun? Biliyor musun? Bizi böyle edenlerin yüzü gülmesin.
Yüzü gülmesin.
Ay Mehmet abi olmadı ya. Olmadı yar, olmadı yar.
Ne?
Kapatacağım tam olmadı ya. Son şey nakarat. Bizi böyle edenlerin
yüzü gülmesin.
Yüzü gülmesin. Dualarım senin için, Kadir Mevla'ya, Kadir Mevla'ya, bizi böyle edenlerin yüzü gülmesin. Ah, yüzü gülmesin, yüzü gülmesin.
Sevgiler, saygılar efendim. Sibel Baysal ve tek diş temizlik yapıyoruz yani. Ha. Ondan sonra efendim mutfağa da gireceğim. Ondan sonra orada da montajlama yapacağım. Evet. Tekrar ne diyoruz?
Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
O değil tek diş. Bak. Şurada bir Çağla Akalın var. Bir de Nilay Albayrak var. Tamam mı? Mücadeleci. Burada ne mutlu Türk'üm diyene yönetimimiz var. Ve burada kurban oldum Allah'a. Öncelikle bugün ne yaptın? Bugün ne yaptın? Ya.